Merhabalar. Bir kitap önerisiyle karşınızda bulunmaktayım. Türkiye'nin siyasi tarihini, yakın tarihimizi merak ediyorsanız, ne ne değilmiş, zamanında Türkiye'nin başına neler gelmiş, eski hükümetleri, darbeleri, 80'li yılları merak ediyorsanız bu kitap tam da size göre. Gerçekten Sina hocamız çok güzel yazmış. Yani Kısa Türkiye Tarihi. Ben kitabı elime aldığımda şu olayı olacak zannediyordum. Mustafa Kemal Atatürk ülkeyi kurduktan sonra gelişmiş olayları okuyacağım sanıyordum. Yalnız hocamız hızlı bir şekilde Türklerin Hun hükümdarlığından Osmanlı hükümdarlığına, klasik Osmanlı düzenini anlatıp hızlıca Abdülhamit dönemini, Abdülhamit döneminden İttihat ve Terakki, işte Tanzimat dönemi falan filan bunların hepsini anlatıyor. Osmanlı dönemini anlatıyor ve Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Atatürk dönemi, İnönü ve çok partili dönemi ve ondan sonra diğer gelen hükümetlere, partilere çok güzel, çok kısa bir şekilde değinmiş hocamız Sina Akşin. Sina Akşin hocamız 19. yüzyılın başındaki reformlardan 2000'li Türkiye'sine kadar bu çalkantılı dönemi okuyucuyu sıkmadan herkesin anlayacağı bir dilde anlatmış. Çok kısa bir kitap. Gerçekten bir haftada rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kitap. Laiklik nedir? Hilafet neden kaldırıldı? Şapka devrimi, yazı devrimi, harf inkılabı, açık oy gizli sayım, İnönü zamanında. Adnan Menderes'in dönemi, 1980 darbesi, darbeler, sağ sol çatışma olayları, İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin durumu. İşte ben bu kitabı sağ sol olaylarını merak ettiğim için almıştım. Gerçekten de çok güzel anlattı. Başka kitaplarda sağ sol olaylarını hala böyle sağ sol olaylarını daha detaylı, sadece sağ sol olaylarına değinen bazı kitaplar var. Onları da okumak istiyorum, onları da almak istiyorum ama bu kitapta ilgimi çekebilecek her şeye değinmiş. Yani demem o ki ilginizi çekebilecek her şeye değinmiş bir kitap. Okuyup alabilirsiniz. Türkiye'nin siyasi tarihini, yakın tarihini çok güzel, çok kısa bir şekilde, yormayacak bir şekilde anlatmış. Yeni başlayanlar için Türkiye tarihine bu kitabı önerebilirim. Zaten incecik. Kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kitabı alıp okumayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.